Sizlerle ne yapacağımızı göstereceğim. İyi izleyin. Arkadan ışık vuruyor. Arkadaşlar şu şurada bir tane şey var. Bakın şurada bir tane birinci kat var. Oraya gitmek istemiyorum. Orası orada kimse yaşamıyor şu an. Ve kapısı da açık. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. İlk tanıtımı yapıyorum. Burada da bir yer var. Allah altıma sıçtım. Burada kapı var. Arkadaşlar uf uf uf. Burada yatılır biliyor musunuz? Arkadaşlar sonbaharın sonbahar ayının son sonbahar aylarının son aylarına gelmeye başladık. Of karayı arkadaşlar kış ayında öksürsem de hasta olsam da sizin için video çekeceğim. Ama tek sizin için çekiyorum bu videoları. Like atmıyorsunuz. Zaten şu an benim yani şu an benim desem ben de dalga geçerseniz benim üç abonem falan var. üç abonem var. Yani desem yani onun için beni takip etmeyi unutmayın. Beni, beni, beni abone olmayı unutmayın. Ama arkadaşlar gerçekten abone olmayı unutmayın ya. Yani çok az abonem var. Böyle de geçinemiyorum. Onun için canlı yayın da yapamıyorum. Mikrofonum yok. Hiçbir şeyim yok. Onun için yapamıyorum arkadaşlar. Yapabilsem yaparım zaten size. Buraya oturuyoruz. Arkadaşlar şöyle. Bakın şu üst katta da göstereceğim. Ama arkadaşlar böyle güzel bir like gelmezse bir daha göstermem. Bir daha video çekmeyeceğim. Sizin için çekiyorum videoları. Biliyorsunuz. Tıttırı. Ben çıkana kadar like atın. Ben çıktım be. Bana like attın mı? Ben çıkana kadar like atın demiştim. Burası. Su içme yeri.
Ne yapacaksın o videoyu çekiyorsun?
Video çekiyorum.
Ne yapacaksın peki?
Polise vereceğim size.
He?
Polise vereceğim size.
Hmm.
Markasını aldım. Neymiş? K R V. Tamam, markasını aldım arkadaşlar. Polise vermeye gidiyorum. Oh.
Burada ne varmış öyle?
Klasik şeyler işte. Yani şeyi arıyorum galiba.
Neyse. Bir geldi.
O toplumun verdiği tadı vermiyor.
Bir geldi. Aşağı. Aşağı. Gel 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 gel. İndik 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 indik. Tamam tamam tamam. Bakın ben size gel, biri gelmiş demiştim ha. Bu gelmiş. YouTube videosundayız. Arkadaşlar benim burada burada çıkmıştı iPhone iPhone iPhone. O iPhone hala bende, ben onu tamir edeceğim. <laughs> O iPhone senin dört olduğuna emin misin?
Eminim.
Baktın mı?
Baktım.
Biz niye bulamıyoruz lan o zaman fiyatını? Fiyatı kaç lira onun?
Kalmamıştır bir piyasada.
Şaka mısın? Ay sen hayırdır lan? İşte ben bunun yüzünden kaldım.
İyi canım, dersteyiz, bitmek üzere. Bir altı dakika kaldı.
Bak bak. Bakışlara bak onun.
He.
Yat dedi amca. Yattı.
E tamam, ben ararım dur birazdan. Tamam. Tamam tamam, ben ararım ben ararım.
Alo. Evet, biri gitmiş.
Yarın zaten toplantıya gitmiş
Evet abi gitmiş. Hı hı.
Zaten beşten sabah erken olmadı.
Bana şu lazım.
Ha, şey bana toplantıdaydı o da. Daha çıkmamıştı. Ben kalktım da onu yapmayalım falan da öyle giderler.
Hmm.
Ama toplantıya gitmiş şey bana şey bana haber ediyor.
Evet arkadaşlar, koyamıyorum hiçbir şeyle bunu. Tın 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 tın. Yaşanır mı tı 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 tın tın tın. Tıt. Ay Allah. Kırdım. Kırdım. Neyse buradan çıkıyoruz. Bilgisayar açmıştım ben tek. Oyun gidecektim o bilgisayarla. Neyse gideceğiz. Arkadaşlar ben yine merdivenden çıkmak zorunda kaldığım için abone olacaksınız yani. Ben çıktım. Ben yukarı çıktım. Girdim. Buraya giriyorsunuz. Yani yan yatıyorsunuz.
Ve ben de yan yaptığım için burada videomu bitiriyorum. Bu karanlığın için. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Arkamdaki ne lan öyle?